Vallahi baba yiğit, billahi baba yiğit. Ha.
Bir araları dillendiririz orada ha.
<laughs>
Ne kadar kazarsan da çıkmaz. Ne kadar kazarsan kazar. Bir gün orada indireceğim bir lira alacağım değil mi? İnşallah. Sağ ol ha.
Bir şey değil ha. Az şöyle geriye durun bakayım. Aleykümselam. Yürü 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 yürü.
Ha, şurada, şurada bir dükkan daha var bak. Belki orada boya olur şurada.
Hadi git bir sor gel bana.
Ya bak yine diyeyim. Allah senin gibi adamları çoğaltsın. Kafasını aldı.
Vay kurban olayım ha.
Almak istiyorsun al.
Ha.
Buna feda olsun. Ehbaplara, işlere, dostlara göster.
Ha. Söyle bakalım söyle.
E söyleyeyim lan, bu işi karışık görmüyor mu?
<laughs>
Buna çoğuyla zaman azıcık mı? Lan kaçın lan, yanımdan kaçın. Top patlayacak oğlum, kaçın lan.
Osman neredesin bak bakayım ben.
Gitti bir de almaya kalktıydı, gel diye gelmeseydi geleceğiydi, gel diye şimdi gelemez, ne öyle?
Ha. Dikkatli yürü lan.
Bir bak havalı Keloğlan.
Ne oluyor?
Tayra yanaş bakayım şöyle.
Kayıyorlar, kayıyorlar.
Bay bay diyor ha.
Nereye yolda
Sayın lan, sayın lan.
Gülümse.
Hı.
Aynen çevir, çevir bakalım kamerayı.
Şu lan şuna bir tane şu.
Ne ne?
Şöyle durun lan, çekilin bak. Ali alıyorum valla.
Duran da burada ha. Duran da burada.
Duran çıktı, Hacı Osman'ı çıktı dışarısı.
Duran da burada.
Erdem şu
Hı. Öyle mi? Alıyorum İsmet ha. Bir de şöyle otobüsten tarafa dön de öyle alayım. Önünden alacağım.
İkiler al, iki de eşek getirsene şuraya olurdu o da.
Abi bu kamerayı alıyorum ben video. Hele ne sanıyordun ya? Bak hele şu cindar kızın halle ne ettin pitecik diyele. Şu badana davasını. Git lan basit. Hey, çek lan şöyle git. Ne öğreneceksin, büyüyeceksin mi? Bak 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 abi dedim ya da bozit oğlum diyerek konuşuyor bak.
Tavuk çekil oğlum kameraya, sen kameradan ne anladın? Tavuk.
Çekil bakayım şöyle.
Getirdim ya. Tamam. Deliğin öyle kafama koydum.
Kim arıyorsun alem mi? Hı.
Ne arıyorsun? Filan arıyorum diye. Kimse gitti mi oğlum?
Bak hele şu halle dediğini bitecek diyele. Benim yanımda kimse yok sadece. Kimse yok benim yanımda. Niye ki? Niye ki?
Senin yanında kim var?
Var, Nuri var, Alika var, İrza var.
Çok çok selam söyle benden de.
Baş üstüne.
Seni, seni sattılar ki.
Ne?
O Ali
O değil lan.
Bizim
Ha, yeni var, şey, aynı var ki.
He. Birinin adı Kıllı Alika, birinin adı Uzun Alika. He. Yok.
Kuş. Kuş yes.
Ne? Ellerini çek lan.
Çekiyorum bir şey, ağzını yumdu bak. Hadi bir şey söylesin bakayım.
Güldürdün ha, elini çeker. Elini çek gülersen gül.
Söyle lan bir şeyler.
Ne var yine söyleyeceğim, o ne olur? Lan gitti bütün millet onun yüzünden öldürecek ya.
Benim babanın ağzına baklava sokarım sana.
Bu kadar şey yok.
Değil mi?
Komutanım nasılsın?
Ne diyorsun? Bak bunu kim kim çakmadım ben lan. Bir yana de bir yana. Yana de. Lan sen topluma karıştığına şükrün yok mu sen bir de şimdi? Anlık diyor canım. Valla. Bari yeğeniniz olur, al bakalım. Yeğeniniz olur. Yeğenim de kim olursa olsun. Yeğeniniz olsun. Bacını
Alıyorum, alıyorum.
Hemen kızı olsa babayı olur. Bu yana da ne babayı.
Sobaya ne takılırım da.
Gözünü neyle yumuyor?
Yummasam ne olayım, açık oldu mu alamıyorum ki.
Ne diyor bu la? Yani lan bakma. Zaten topundan gibi oturdu oraya. Yere bakma lan. O kadar yağmur Ya o sıraya beni oynatma. Ondan başka bir şey değil.
Ne varsa bir şey yapayım biraz ha. Sen sen bir kere de toka çek toka. Onu çek lan.
Şunu bırak şimdi. Koksanı bırak.
Bak yanıma gelir ha. Yanıma gelir lan birden soruyorlar.
Paranın içine daha iyi yarıyor.
Bak yanıma buraya bak da.
Allah ya. Ya çıkayım diyeceğim. Hey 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 hey.
Çocuk kişiydi lan şunlara şu yanına sür, bu yanına sür.
Dağılacak yer yok he. Dağılacak yer olsaydı.
He?
Dağılacak yer olsaydı helal gitseler.
Çocuk dağıt hele dağıt.
Dağılmaz ki.
Şunlar toklu mu?
Ha ha. Gel. Koş.
Ayağa kalkmıyor ki. Av. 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 Dört kapıyı öyle. Şu kahveden Mi? Ne uğruyor ola kahvede?
Ne oldu gelişme sor. Dinle vardık evde yok. Şöyle kuvatıp çukur ötmüşsün gene.
Beni evde durduruyorlar mı ki? Kenan'a ne diyorsun? Kenan'a bir diyeceğin var mı?
Ha nasıl diyorsun ki?
Sabahına gidiyor.
Esas.
Ya.
Ses yok. Diyeceğin var mı ne? Bir mektubu yazdıra git diyeceğin var mı ne oğlum?
Yazdırın mektubunuzu neyi?
Ay ne aslında da ne da yola çıkacağım ne diyorsun kara kadın alayım.
E, ne öğreceksin? Yolcu yolunda gerek.
Bu ne oluyor sen çekiyorsun oğlum.
Çekiyorum, çekiyorum ya.
Sen her bir şey de onun önce mezarına kadar aldım da.
Değil, değil, değil. İkileri alayım mı? Çok güzel oldu. O bir de bir de güzel oldu.
Azıcık şöyle açığa çıkayım.
Anca alıyor anca.
Sen Cüneyt'in filmini seyrettin mi?
He?
Hareketler yaptın.
Ne?
Yok ya sen hareket eder abi. Bizim hareket denen nedir?
Ben de canlı seyredeceğim.
Değil mi? Yok ya.
Hı? Ee, şükürler abi.
Olsun abi ya sen.
Sizlere de abi. Abdest mi aldın? Allah kabul etsin.
Yanında anlatmalar.
Güle güle Mehmet emmi. İyi günler. Buyur.
Elimi düğünde inşallah yeni sene gelir.
İnşallah nasip.
Ben götüreceğim lan.
Evet abi, Almanya'ya götüreceğim.
Yolun hayırlı olsun.
Sağ ol canım. Öyle. Ha. Aldı. Hadi seslendir bak bize. Hadi hele.
Götürmez ki.
Bunu aldım aldım.
Azıcık şöyle açığa açık da ikinizi de alayım. Ha. Ha. Lan ha. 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 Aleyküm selam. Kimsin o? Ha, Duran dayı sen misin? Azıcık şöyle geriye çekil de seni de alayım.
Gel kız gel.
Kenan seyretsin orada, şuraya var şu duvarın dibine.
Hala bizi ayrı almıyor
He, ayrı alacaksın. Ah, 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 ah. Şahin sen de geçsene şuraya. Şuraya geçsene.
Gel, gel.
Ah.
Şöyle canı gönülden havlasa ki, canı gönülden şey etse ki,
Başın noktasına ki girse.
Tahir ağamınkini getirek mi?
O da aynı, bu alışkın bununla.
Öyle mi?
He.
Av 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 av.
Belli aldı aşağıdayken.
Aldı. Hadi mi ne dersen de bir şeyler söyle işte, Kenan orada dinleyecek.
Çocukların, gelinin, alayına da çok çok selam.
Bak hele şimdi televizyonda nasıl seyrediyorsun? Aynı öyle göreceğim. Vallahi.
Çok selam söyle, Seken Hanım'a, birine gelinlere, şeylere kadar
Baş üstüne.
Şöyle size hiç kaymasın, bu yani iyi.
Mektubunuzu yazın. Oldu.
Kendiler güçlüyle kendiler. Hatta bir olduk, kaymasın buraya.
Ha. Oldu. Çok karanlık ya. Söyle bakayım bir şeyler söyle.
Sanki resim çekiniyor gibi oldu ya. Kes. Boz oğlum, boz oğlum. Boz oğlum.
On yedi.
Kaç lira? Dört bin üç yüz.
Amcaoğlu diyorum biliyor musun bizim hiç psikolojiklerini mahvettim biliyor musun?
Çok.
Duracağım belki nasılsa dursun bana şu kadar.
Şu karşıya geç, karşıya. Ali'nin oraya geç. Hadi çekilin. Hı.
Kamera çekiyor, kamera.
Alayım.
İyi geçsin alırım. Söyle bak ha, Arif'im bir şeydi bağlı.
Ha ne diyeyim ben?
Ne dersen bir işte söyle.
Ne diyeyim Serhat'a söyledim ki ben gidiyorum bunların uzun boyunu sen sık dedim. Ben ne diyeyim?
Hepimizin havasını görüyor musun? Bunların hepsi. Vekalet o varmış ya. Olsun olmasın bana.
Öyle olmaz Serhat'a.
Hatem mi gel hele gel. E, gel, neyse baksana ben ona ayağından bizi çekiyor.
Lan, lan Serhat dedim. Ben gidiyorum burada sen bunların hepsini yaşlısın dedim biliyor musun? Ne olacaktı? Bunların mişin boyunu sen sık dedim. Ben gidiyorum başka bir şey değil dedim.
Olmaz. Abi daha iyi.
Evet uyuz çekiyorum söyle.
Hadi bakalım. Sana da, sana da havale ettim.
Konuş Hatem mi sen mi?
Hele şu durana
Hala sen oradakilere bir şey söyle de orada dinleyecekler, seyredecekler.
dinlesene ben bak değil ki ben bana beni.
Bana bak.
Benden selam söyle ona.
Vatandaş.
Öyle mi? Oldu.
Nasıl götürebiliyorlar.
Oldu.
O, o kıl kafa diye, kıl kafa daha sizi arzuluyor diyor kıl kafa diye.
Ya çavuşum diyor ha.
Her tarafta çıkıyor seni.
Buralarımıza sorarsan dört tavuğu varmış. Yumurtladı yumurtladı satıyor.
Beni soranlara çok çok selam söyle.
Böyle
Sağ olsun abi.
bir de horozu, horozu varmış şuramda.
Akşam horozu da kesti, horozu da kesti Nuriye'ye yedirdi. Acık Nuriye canlansaydı istiyor, oğlum diyor.
Ama canlanmış diyor. Ali, Ali Çavuş'a e, Nur Çavuş'a getir dedim. Çavuş dedim getiremedi.
Ana, Allah şuradan orucu da canlandım orada. Yiğidin orucu, babayı üvey adam orucu iyidir lan.
Deveye de buyur diyor maşallah. Deveye buyur diyor.
Bak sarım mı? O, okeyde nasıl üttik geçen gün diyelim bir tane. <laughs> İyi ya, bir tane dışarı atamadın ki ne orduysa.
O yapıyor.
<laughs> Hacı abi oynuyor sen mi? Hacı abi oynuyor sen mi?
Beş kere açtım mı da yapacak göstergesi yok. Beş kere açtım göstergesi.
Ha bu.
Dur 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 dur.
Ne var sende? Ne var?
Şimdi şu durumda iyi almıyoruz ya.
Bana bir kere çalıyor, ne bir kere. Vallahi. Bak böyle yetmiyoruz. Bak, bu yanı niye alıyoruz bak o yanını.
Bari bir şey söyleyecek ki ben de gelin kameraya çekiyor. Kamera çekiyor diye bakıyor, seyretmeye geliyor. Güzel, geçen sefer biz konuştuyduk. Aldığımız bir konuştuyduk.
Sesini, sesini vermedin mi? Bak, anne bıyıklara bak diyor. Kaça ne oldu beğenmeden, kaça ne oldu?
Sevgili söylüyor.
Nerim var?
Ben anlamıyorum bunu.
Haydi bu anlamıyor musun? Şimdi gidince anlamıyor mu?
Gel aslanım sen de böyle.
Çayları falan bak garson.
Selahattin gel, gel gel de yüz tutayım. Kulağını, kulağını çıkar Selahattin'in var. Ben tutayım kulağını da gel. Ha, ha, ha. Şey, şey, lan. Osman, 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 kulağını çek de. Osman, Osman buraya gel.
Allah.
Al çayı. Al çayı.
Tamam,
Canım abi.
sen söyle, sen söyle.
Aa, çekti. Sen ya. Bir de şekeri kafanı nereye şekeri?
Ahmet şekeri ver lan.
Alsayıp benim o şimdi.
Anası
Şöyle araba kapıları açtığı zaman arabanın kapısını inerken sen bir görsün. Nasıl gidiyor? Her yerde öyle kapıda kapıya güzel bir görüntü verdi.
Sen ne zaman aldın oraya? Nerede var? Nerede var mısın bunu aldın?
Şöyle falan değil, şöyle aşağılara bırak.
Ne var mısın?
Ne?
Hayır oğlum gülüyorum orada. Hadi bak şu an çekiyor mu bir tane?
Hava götürür mü?
Tavşan atarken çek bir tane.
Al şunu eline kadar gel.
Hadi.
Dur biraz tutsun.
Bu benim.
Şunları şunları yedi.
Bir.
Şunları
Osman gel.
kaç lira diyor sen bu?
Ne?
Kaç lira diyor?
yüz beş lira.
Beş lira mı? Yüz beş lira mı?
yüz lira.
O, Osman gel.
yüz lira tamam, yüz lira tamam.
Tamam oğlum ne bileyim yüz lira tamam. Osman. Biz kaç tane bakalım bak.
Tamam.
Sekiz tane mi? Kaç lira diyor? yüz yirmi lira mı tamam oldu abi. yüz yirmi lira mı? Bir tane varmış abi yüz yirmi lira diyor. Bir tane çok alacağım. yüz yirmi lira. İyi geleceğim ben. Geliyorum. yüz yirmi lira. Anlaşılır, anlaşılır oğlum. Anlaşılır.
Kahve işte. Yalan çekiyor.
Bir daha bakın sonra.
Oğlum.
Şey oldu mu lan?
Ya bir okey oynayalım, okey ya. Alıyor abi.
Ya. Oraya gidiyor, ben gidiyorum. Ya, şöyle bir oturalım ha. Ben bunu çağırdım mı?